İçinde bulunduğu en eşref gün ve saatlere sözünü dinletip onlara gönlünün boyasını çalarak kalp ve ruhun ferah feza iklimlerine yükseleceğine ne yapar insan? Ya teselli deyip hali ve istikbali görmezlikten gelerek geçmişe sığınır. Yani şimdiki zamanı ve gelecek zamanı görmezden gelerek geçmişe sığınır. Ne bileyim, geçmişte şöyle güzel günlerimiz vardı. Çoluk çocuk işte ülkemizde ne güzel yaşardık falan hani böyle. Ya da köksüz, temelsiz bir yalancı ati tasavvuruyla avunur durur. Yani gelecekte sanki çok böyle güzel şeyler yaşayacakmış gibi. Gideceğiz, edeceğiz, döneceğiz, yapacağız, edeceğiz. Yaşayacağım mı bakalım? Ati tasavvuruyla avunur durur. Bütün bunların teselli adına bir şey ifade etmediği, etmeyeceği açıktır. Ama gel gör ki o bir türlü bunu anlamamaktadır. Evet, gelecek asla unutulmamalıdır. O her zaman milli ruh desenimize göre değişik ihya ve inşa projelerine esas kabul edilmeli ve ona saygı duyulmalı. Şanlı geçmişimiz de hep hayırla yad edilmelidir. Ruh ve mana köklerimiz hatırına da her zaman müracaat edilecek bir kaynak sayılmalıdır. Tabii yani geçmişte atalarımız bunu yapmışlar. Biz de yaparız. Biz de büyük bir devlet oluruz, bir millet oluruz. Zaten iyiyiz ama çok çok daha iyi oluruz gibi. Bütün bunların yanında daha çok da içinde bulunduğumuz zaman üzerinde durulmalı ve evrile çevrile değerlendirilmelidir. Şu zaman, şimdiki zaman ki bence bazılarını sıkan ve bu bunaltan darlıktan kurtulmanın yolu da bu olsa gerek. Yani çeşitli muzdarip durumlara düşmüş kişileri hani geleceğe ya da geçmişe sığınacaklarına ya da oralarda teselli arayacaklarına darlıktan kurtulmak için şimdiki zamanı ihya etmeleri. Evet, gerek. Yoksa ne her yer karanlık deyip geçmiş adına bir kısım üstürelere sığınmak da ne de eşyanın tabiatını görmezlikten gelerek ati hesabına tutarsız hülyalara dalmak da katiyen bir yere varılamaz. Ya nokta. Nokta.